Merhaba arkadaşlar. Şu an karşımızda Onvo'nun 75 inçlik televizyonu bulunmakta. Bu video çekme sebebim YouTube'da özellikle Onvo 75 F500 modeliyle ilgili çok fazla detaya ulaşamadım. Şöyle kısaca göstermek istiyorum. Eğer video ilgi çekerse birçok arkadaşın ya da bu televizyonla ilgilenen insanların ihtiyacına yaramasına vesile olabilirsem diyerekten daha kapsamlı bir video çekmek istiyorum. Kabaca şöyle göstereceğim. Şu an YouTube açık. Nasıl diyeyim? Şu kumandası. Kumanda LG'ye ait bir kumanda. İçerisinde bile LG yazıyor. Gayet şık ve kullanışlı, joystickli, yani mouse tarzı. Onun dışında LG yazılımı kullanıyor, webOS kullanıyor. Ekran iyi bir ekrana sahip. Biz şu an bu televizyon oturma odasına kurduğumuz halde ve yaklaşık 3 metrelik mesafeden baktığımız halde çok da sıkıntı yaratmadı ama bu odaya çok büyük geldi. Televizyon 75 inç. Hemen arkasında eski televizyonumuz olan 55 inçlik bir Sony bulunuyor. 2016 yılında alınmıştı. Şöyle göstereyim. Arkasında 55 inçlik bir Sony'miz var. O da çerçevesiz, ince tasarım. 1 milimlik, 1 santimlik. Bu tabi 75'lik biraz daha kalın ama bu önemli değil tabi. Her neyse, genel olarak televizyon bu. Bir de kanalları göstereyim. Onun dışında videoyu fazla uzatmayacağım. Dediğim gibi ihtiyacı olan ya da merak eden arkadaşlar bana yorumlarda ulaşabilirler. Bu şekilde kanal geçişlerini göstereyim. Televizyon çok kullanışlı, çok pratik, çok hızlı. Açıkçası arkasındaki Sony'den daha hızlı. Tabi haliyle artık yeni nesil bir televizyon.
Efendim açıklamaları. Onun hemen öncesinde de aslında Ankara'dan Ersin Tunç'la konuşuyorduk.
Sebep bu. Her neyse, olay bu kadar. Dediğim gibi eğer isterseniz daha detaylı bir video çekebilirim.
Tam da bu devir teslim törenlerini konuşuyorduk. Sadece bir bakan
Hoşça kalın.